Herkese selamlar. dokuz Eylül on beş Eylül arası Monokripto yatırımlarınıza kazanmış olduğunuz mono çekilişi on altı Eylül itibariyle gerçekleştireceğiz. Yukarıdan aşağıya ilk elli asıl kazananlar beş bin lira için. Aşağıdaki de tek sıra onlu yedekler olacak. Geliyor. Bakalım beşer bin lira kazanan numaralar hangi numaralarmış? Ekranda görmüş olduğunuz bilet numaraları dokuz Eylül on beş Eylül arası beşer bin lira kazanan numaralara aittir. Burası asıl kazananlar. Siz de ekran görüntüsü alıp sonrasında kontrol edebilirsiniz. Burası da yedekler. Evet, şimdi bir bilet numarası oluşturacağız. O da iki yapacağız. Ee, burayı bir yapacağız değil mi? bir yapacağız, evet. Yine bilet numaraları böyle olacak. İki bilet numarası oluşturacağız. Yukarıdaki elli bin lira asıl kazananı olacak. Alttaki de asıl kazananın yedeği olacak. Evet, ödül havuzunun ikinci büyük ödülü olan elli bin lira. Bu haftalık bir ödül havuzu olan bir etkinlik. Haftalık dört yüz bin lira ödül dağıtılıyor. Bir kişiye yüz bin, bir kişiye elli bin, elli kişiye de beşer bin lira. Evet, elli bin lirayı kazanan numara bakalım hangisiymiş? Gelsin. Bol şans. yirmi bir sıfır dört sıfır beş. yirmi bir sıfır dört. Biraz büyüteyim isterseniz ekranı. Biraz da, bir tık daha büyüteyim mi? Şöyle. Çok oldu bu. yirmi bir sıfır dört sıfır beş. elli bin lirayı kazanan asıl bilet numarasıdır. yirmi kırk üç yirmi sekiz de elli bin liranın yedeğidir. Tebrikler. Bol şans. Geri gidiyoruz. Yine aynı şekilde burayı hiç değiştirmeyeceğiz. Ödül havuzunun en büyük ödülü olan yüz bin lirayı e, bakacağız. Kazanan kimmiş? Geliyor. Geliyor. Geldi. Ekranda görmüş olduğunuz üstteki bilet numarası, yukarıdaki bilet numarası yani yirmi üç seksen bir yetmiş numaralı bilet yüz bin lira kazanmıştır. Tebrikler. yirmi üç seksen bir yetmiş yüz bin lira kazanmıştır. yirmi dört on sekiz elli üçte yüz bin liranın yedeğidir. Katılan herkese bol şans tekrardan bir dahaki haftaya. Kazananlara da tebrikler.